Evet, Ortaköy'e geldik. Burası Ortaköy Camisi. Ve gördüğünüz gibi şu anda güneş bir hare oluşturmuş. Bir daire etrafında güneşin aha, güneşin harelerini görüyoruz. Gökkuşağı şeklinde bir haresi var güneşin. Hayırlara tebdil olsun. Burada çok güzel Ortaköy'de satılan böyle hediyelik eşyalar var. Bu sokak tamamen hediyelik eşyalar satıyor. Buradaki birçok sokak gibi. Ve kuş kapanları. Değişik değişik model model yapmışlar.
Para üstü vesaire olacak ya, çocuklar paraları düşünmesin.
Böyle kafelerin kenarlarını güzel güzel süslemişler. Bir tarafta Boğaz Köprüsü'nün ucu görünüyor. Bir taraftan karşı kıyıyı görebiliyoruz. Tur tekneleri var kenarda. Şu sokakta kumpirciler var. Bir tarafta da böyle sahaflar oluşturmuşlar. Her türlü İngilizce, Almanca dahil, yabancı dilde dahil kitaplar var. Evet, burası da Ortaköy meşhur kumpircileri. Böyle sıra sıra bir sürü kumpircilerimiz var. Kumpir çeşitlerimiz. Karşı tarafta da e, birkaç yer ve tabii wafflecılar mevcut. Wafflecılar ve kumpirciler mevcut. İşte orası Ortaköy. Ve böyle köşede kafemiz var. Ve burada balık tutan abilerimiz var ve balık tutmuş. Oo, balıklara bakar mısınız? Nasıl oynuyorlar? Rastgele. Bayağı güzel. Demek ki denizde balık varmış bugün. Ve Boğaziçi Köprüsü şöyle. Yani on beş Temmuz Şehitler Köprüsü. Karşı kıyılar. Şöyle. Işıklar ve burada da Boğaz turu yapan tekneler. Ve Ortaköy Camii'nin denizden görünüşü. Ve bu da arkadaşım Berna. <laughs> Ve bizim Ortaköy turumuz.